Merhaba arkadaşlar, yeni videoma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlarım? İyisiniz umarım. Adana'da çok güzel bir yağmur yağıyor. Şöyle seller gidiyor. Bazı yerler sel bastı ama Rabbime şükürler olsun, kötü bir şey olmamış. İyi yağdı. Çiçekler hepsi sulandı. Şöyle biraz uzak tutuyorum telefonu da tamamen yağmur balkona kadar vuruyor arkadaşlar. Telefonum ıslanıyor gibi. Şu güzellikleri şöyle bir yağmurun altında çekeyim. Arkadaşlar şöyle. Çekeyim. Biraz uzaktan uzaktan almaya çalışıyorum ama arkadaşlar daha kampanyam devam ediyor. Bugün bir arkadaşım sormuş. Evet, daha 2 gün var. Kampanyamız pazartesiye kadardı. Arkadaşlar isterseniz gönderebilirim size. Şöyle arkadaşlar çok güzel bitkiler. İsterseniz gönderebilirim. Hepsi böyle. Bu şekil muhteşem oldular canlar. Şimdi yağmur suyunu da aldılar. Daha bir güzel oldular. Bu da Yunus kolyesiydi ama herhalde yerini çok sevdi ki muz gibi oldu. Muz kolyesi gibi oldu. Muz sukulent miydi neydi, böyle bir isim vardı. Bakın eski dalları Yunus ama yeni olanlar muz olmuş. Arkadaşlar şöyle graftı da muhteşem. Yeni türlerim de çok güzel olmuş. Canlar şu tesbih çiçeği değil, bu kaktüs sukulent. Fadime bacım bana gönderdi. Sağ olsun. Kendisininki de zaten küçük bir şeydi. Onda bir yarısını bana gönderdi. Güzel arkadaşım. Canlar şöyle benim hala kampanyam devam ediyor. İsterseniz uzatabilirim çünkü elimde bitki çok. Daha bugün bile ektim. Arkadaşlar bugün bile bir kasa ektim. Şurada ekilmesi bekleyen burada bir kasa daha var. Bir tane daha var. İki tane daha ekilecek kısa zamanda.
O yüzden elimde olanları gönderebilirim isterseniz. Uygun fiyata gönderebilirim. Kargo ödeyemezseniz arkadaşlar yarısını ödeyebilirim. Yazın. Bana ulaşmaya çalışın. Yok ablacığım ben bitki isterim derseniz bitki çok koyarım. Ona göre tarlalarım muhteşem oldular. Şunları da artık çoğaltabilirim. Bu şekilde gönderebilirim, çoğaltım. Şöyle arkadaşlar. Şunlar satışta canlar. Şöyle bakın gönderebilirim bunları da. Bunlar haricinde diğerlerini gönderebilirim. Bakın şöyle güzel türlerim var. Şuna bakabilirsiniz. Tencere buraya koymuşum. Tencereye de ekerim. Eskimiş bir tencere. Ona da güzel bir şey ekerim. Çünkü dekoratif oluyor. Güzel oluyor böyle. Süslü tencereler falan. Güzel bir şey bulursam atmıyorum. Mesela bunun gibi. Bu da bir saksı değildi arkadaşlar. Vazoydu. Yıllardır bunu içinde büyütüyorum. Hatta bir sürü büyüttüm, oradan çıkardım. Bakın şurada var. Büyümüyor değmeyin, inanın suyu da gitmiyor. Suyu dengeli verirseniz hiçbir şey olmaz. Dengeli verdiğim için hiçbir şey olmadı. Epey bir oradan aldım. Bakın şuraya koydum. İşte bir şey olmuyorlar. Elinizde böyle şeyler, bu tarz şeyler geçerse atmayın. Saksıda kullanabilirsiniz saksı olarak. Bizim için hepsi saksı olabiliyor yani. Bu şekil. Bazıları satın almış oluyorsun, bazıları almıyorsun ama yine de gayet güzel, saksıya benzeyen herhangi bir şey gayet dekoratif. Beyaz türlerini seviyorum. Bakın gayet güzel. Ha, şunla şunun arasında ne var? Bence bu daha güzel. Bunu da atmamış oldum. Bakın arkadaşlar şöyle. Burada aranjman yapılacak çok güzel bitkilerim var. Havartiya, şu pamuklu türler, bir de Şu diğerler Hafra variegata var. Bunlar çok güzel aranjman oluyor, olabiliyor. Bu diğerler tavşan kulağı da yanına ekleyerek harika bir aranjman olabiliyor. İsterseniz şunu da uygun gönderebilirim arkadaşlar. En büyüğü 100 TL demiştim ama isterseniz daha uygun gönderebilirim. Yanına şöyle iki tane bunu koy. Bir bundan, iki bundan, bir var ki harika bir aranjman olabiliyor anneler günü için. Anneler günü geçti ama yine gönderebiliyoruz. Kendimize alabiliyoruz. Kendimize alıp kendimizi sevindirebiliriz yani. Şöyle muhteşem bir manzara arkadaşlar. Bütün anneler, annelik hisseden, anne olan olmayan, annelik hisseden bütün bacılarımın anneler gününü kutlar. Buradan çok çok selam gönderiyorum. Sizi bütün anneleri tek tek öpüyorum. Annelik hissini alan, hisseden herkes annedir. Önemli olan çocuk doğurmak değildir. Önemli olan çocuk bakmak, çocuk sevmek, anneliği hissetmek yeterlidir anne olmak için. Bütün annelerimizin anneler gününü kutlar. Yanaklarından öperim. Büyüklerimizin de ellerinden öperim. Küçüklerimizin de gözlerinden öperim. Tek tek annelerimizin. Canlarım benim. Bakın şöyle benim bu güzelliğim açmaya başladı arkadaşlar. Artık güzel kokusunu alırız. Bakın her bir yerde birer tomurcuk olmaya başladı. Artık güzelleşiriz. Bundan çeşitlerini almak istedim de çok pahalı arkadaşlar. Çeşitleri çok pahalı. Sordum da ileride alırım inşallah. Epey bir pahalı. Özel tür fiyatına veriyorlardı. Canlar şöyle yağmur yağarken bir hoşuma gitti. Bir video çekeyim dedim. Hem anneler günü de denk geldi. Cuma günleri, anneler günleri, özel günleri kaçırmayalım dedim. Sizinle bir sohbet edelim. Arkadaşlar şey olmayan, abone olmayan abone olursa çok çok sevinirim. Abone olanlardan da Allah razı olsun derim. Çok mutlu oluyorum abone oldukları zaman, yorum yazdıkları zaman.
Bir aile gibi olduk bazı insanlarla, bazı hanımlarla bir aile olduk, bacı gibi olduk. Güzel arkadaşlarım oldu oradan. İyi ki tanıdım sizi. Her zaman dile getiriyorum zaten. İyi ki varsınız arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bu şekil arkadaşlar. Sizi bir kez daha dedim bir selamlayayım. Anneler gününüzü kutlayayım. Yağmur yağıyorken, kimse yokken, mahallede sesler yokken bu bitkilerimi bir daha göstereyim. Yağmur altında ne güzel oldular. Rengarenk oldular. Baldiler muhteşem olmuş. Bütün kasalardaki baldiler güzel oldu arkadaşlar. Şu prenses çamlı muhteşem oldu. O zaman yeni ekmiştim ya. Şeyde yeşildi böyle. Rengi gitmişti. Şu anda sarardı. Uçları böyle bir çiçek açtı gibi oldu ama bilemedim. Çiçek değil herhalde. Bu geliştiği için, büyümeye başladığı için böyle oldu. Çok güzel olmuş ama. Bu da aynı şekilde çok güzel oldu. Toprakları değişince hepsi birbirinden güzel oldular. İşte emek ister. Toprağı değişmedik. Hiçbir şey olmamışlardı. Hiç güzel değillerdi. Olduğu gibi dururlar. Toprağı değişince hepsi bir başka oldular. Ya şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Bunlar kışın hiç renk almadı. Yemyeşil kalmışlardı. Şunun güzelliğine bakın ya. Sevilmez mi? Bu sevilmez mi? Gerçekten sevilmez mi? Ya şuna bak ya. Şeymiş gibi. Kedi falan olsaydı mincikler mincikler acıtırdım ama <laughs> bitkiyi kırarım diye mincikleyemiyorum. Şuna bakın, üzüm gibi olmuş. Yağmur altında ne güzel ya. Yağmuru seviyorum arkadaşlar ben. Yağmuru çok seviyorum. Çocukken yağmur sonrasını kendimi bahçede bulurdum. Çamur, yağmur demeden kendimi bahçede bulurdum. Gider o taze erikler, yeşil erik, erik falan böyle yağmurun altında toplar toplar gelirdim. O yüzden yağmuru çok severim. Yağmur sonrası özellikle ya, güneş oluyor ya, kendimi dışarı atarım hemen. Kimisi yağmurda böyle sıkılır, ruhu daralır. Ben tam tersi.
Siz seviyor musunuz arkadaşlar? Yazar mısınız bana? Şunun güzelliğine bak. Şunun güzelliğine bak. Rengarenk olmaya başladı. Şu bazen çok güzel oluyor. Verigata türlerini seviyorum ya. Bu da bazen öyle oluyor. Bazen yeşil oluyor. Her zaman bir değil. Şu benim tatlı işim açacak açacak. Yarına kadar açar da yakalarım inşallah kapanmadan. Çiçeğini yakalasam iyi olur. Sokağımızı da çekelim. Yukarıdan gözükmüyor su. Yavaş. Uzak baya. Şu bir tane dal ne kadar yaprak yapmış. Maşallah, subhanallah. Arkadaşlarım böyle olsun, bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın. Abone olmamışsanız abone olmayı unutmayın. Olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.